Selamlar arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası Trigonometri Test 3'ü çözelim. Aşağıda birim çember verilmiş. Bizden istenen şey AE uzunluğu arkadaşlar. Öncelikle şu açı alfa verilmiş. Bakın bu y eşittir 1 doğrusu kotanjant ekseniydi. Dolayısıyla şu uzunluk kotanjanta eşit ama kotanjant o bölgede eksi olduğuna göre bu uzunluk eksi kotanjant alfaya eşittir diyebilirim. Peki. Bu açı alfa olduğuna göre arkadaşlar şurası neye eşittir? Kosinüs alfaya eşittir ama eksilisine eşittir, öyle değil mi? Burası eksi kosinüs alfaya eşittir. Uzunluk negatif olamayacağı için arkadaşlar. Şimdi AE uzunluğunu bulabilmek için ne yapmam gerekiyor benim? Şu uzunluğun tamamından şunu çıkartmam lazım ki arkadaşlar şurada arada kalan parçanın uzunluğunu bulabileyim. Yani eksi kotanjant alfadan neyi çıkartacağım? Eksi kosinüs alfayı çıkartacağım. Dolayısıyla aranan cevap kosinüs alfa eksi kotanjant alfa olacak arkadaşlar. İkinci soru. O merkezli birim çember ve AOC üçgeni verilmiş. Diyor ki BC uzunluğu hangisidir diyor. BC neresi? Şurası arkadaşlar. Bakın sorulara doğru başlamak lazım. Öncelikle en kolay burayı nasıl bulurum? Şimdi ben bunun uzunluğunun tamamının bir birim olduğunu biliyorum. Dolayısıyla şu uzunluğu bulabilirsem eğer ben birden orayı çıkartırım, aradığım yeri bulmuş olurum. Yani benim esas bulmam gereken yer şu x ile gösterdiğim yer arkadaşlar. Şimdi birim çember demiş. Dolayısıyla yarıçap bir birim olduğuna göre AO 1'dir. Şimdi karşı ve komşu arasındaki ilişkiye bakacağım. Dolayısıyla bu üçgende arkadaşlar tanjant alfayı yazıyorum. Tanjant alfa x bölü 1'den x'e eşittir. Dolayısıyla şu açının ölçüsü uzunluğu, oranın uzunluğu tanjant alfaya eşittir arkadaşlar. Tamamı 1'di. O uzunlukta tanjant alfa. Dolayısıyla aranan cevap Denizli'dir diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soruda iki tane kare mi vermiş? Evet, karelerin alanları toplamı isteniyor. Bakın karelerin ortak olduğu şu noktaya dikkat edelim arkadaşlar. Bu nokta birim çember üzerinde. Yani ben şurayı birleştirsem, şu açıya alfa desem, bu uzunluk kosinüs alfa, bu uzunluk da sinüs alfa oluyordu. Bakın mavi karenin bir kenar uzunluğu sinüs alfa. Dolayısıyla alanı sin kare alfadır. Bakın şu uzunluk kosinüs alfa. Dolayısıyla bu uzunluk da kosinüs alfadır. Yani kırmızı karenin alanı da kos kare alfadır. Bunların toplamı istendiği için cevap 1'dir. Yani Bursa'dır diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soruda ne diyor? A noktası, C noktası. Evet, bunun koordinatları verilmiş. Bunlar arasında bir ilişki isteniyor. Demek ki A ve B, C noktalarının arkadaşlar koordinatları hakkında konuşmamız gerekiyor. Peki şöyle düşünsek. Bakın burası alfa ise Şurası da alfadır diyebilirim. Buranın 1 olduğunu biliyorum. Ben nereye arıyorum arkadaşlar? C noktasını arıyorum. Dolayısıyla şu uzunluğu bir bulmaya çalışsam. Çünkü artık bu noktanın ordinatının eksi 1 olduğunu gördüm. Yani C noktasının ordinatı eksi 1'dir. Onda sıkıntı yok. Apsisini nasıl bulacağım arkadaşlar? Yani şurayı nasıl bulacağım? Karşı bölü komşudan, yani tanjanttan bulabilirim. Yani tanjant alfa eşittir soru işareti bölü 1'dir diyebilirim şu üçgende. Buradan soru işareti dediğim yerde tanjant alfadır diyebilirim uzunluk olarak arkadaşlar. Yani bu noktanın koordinatları tanjant alfaya eksi 1 olmuş oldu. Yani C dediğim şey tanjant alfa, D dediğim şey eksi 1 olmuş oldu. Şimdi A noktası birim çember üzerinde. Şuraya bir dik atalım hemen. Burası 1 birim. Hipotenüs 1 birim olduğuna göre komşusu ne oluyordu? Kosinüs alfa. Karşısı da ne oluyordu arkadaşlar? Sinüs alfa oluyordu, öyle değil mi? Dolayısıyla alfa da dar açı, yani alfanın koordinatları da bakın bu uzunluk sinüs alfa. O zaman şu nokta eksi sinüs alfa oluyor. Apsis eksi sinüs alfa. Ordinat ise şu uzunluk bir ikinci bölgede de olsa pozitif, yani kosinüs alfa oluyor. Bakın bu da AB olarak verilmiş. Yani A dediğim eksi sinüs alfa eksi B dediğim kosinüs alfa bölü diyorum şimdi. C dediğim neydi arkadaşlar? Tanjant alfa. Burada bir de arada eksi var. D dediğim eksi 1'di. Dolayısıyla artı 1 olmuş oldu. Artık ben şu işlemin sonucunu bulacağım arkadaşlar. Bakın eksi parantezini aldım. Üst taraftan sin artı kos geldi. Şimdi alt tarafı yapalım. Tanjant sin bölü kos artı 1 oldu arkadaşlar. Payda eşitlersem sin artı kos bölü kos olmuş oldu. Ters çevirip çarparsam bunlar gider. Bu da yukarı çıkar. Dolayısıyla cevap eksi kosinüs alfa, yani Bursa olmuş olur. Beşinci soru. Boyalı alanların toplamı isteniyor. Bunlar kare demiş mi? Evet demiş. Boyalı karelerin alanlar toplamı isteniyor arkadaşlar. Öncelikle bakın x eşittir 1 doğrusu tanjant ekseniydi. Bu ışının, bu açının arkadaşlar tanjant eksenini kestiği noktanın x eksenine uzaklığına ben zaten tanjant alfa diyordum. Yani şuradaki küçük karenin alanı tanjant alfanın karesine eşittir. Şimdi buranın bir birim olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradaki büyük karenin alanı da bir birimdir diyebilirim. Cevap budur. Ama şıklarda bunu vermemiş. Çok önemli bir özdeşlik. Bunu kenara not etmenizi isteyeceğim. Tan kare alfa artı 1 sekant kare alfaya eşittir. Bazı kilit sorular sadece bu bilgiyle çözülür arkadaşlar. O yüzden bunu mutlaka bir köşeye not edin. Arada bir okuyun. Şimdi bu nereden geliyor?
Tanjant sinüs bölü kosinüs de artı 1. Payda eşitlediğinizde sin kare artı kos kare bölü kos kare. Bu da zaten 1'di. 1 bölü kos kare. 1 bölü kosinüs de sekant olduğuna göre bunun karesi olmuş oluyor. Yani 5. soru Bursa'dır diyebiliriz. 6. soruda gene bir birim çember vermiş. Tanjant eksenini vermiş. BC uzunluğunu istiyor. Bakınız şu uzunluğu istiyor arkadaşlar. Şimdi ben alfa teta derece verilmiş. Dolayısıyla ben buranın tanjant teta olduğunu biliyorum. Demek ki bulmam gereken yer şurası. Burayı bulup çıkartacağım. Tanjanttan orayı çıkartacağım. Peki orayı nasıl bulabilirim? Dikkat ediyor musunuz? Orası buraya eşit. Bu noktada arkadaşlar şu değil miydi? Kosinüs teta'ya sinüs teta'ydı. Yani şu tırtıklı yer sinüs teta. Tamamı tanjant teta. İstemediğim bölge sinüs teta. Dolayısıyla cevap Adana'dır diyebiliriz arkadaşlar. 7. soruda ne diyor? Birim çember vermiş. Üçgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir diyor. Bir kere arkadaşlar şu tabanının bir birim olduğunu biliyorum. Çünkü birim çember demiş bana. Dolayısıyla yüksekliği bulalım. Bakın şuradan aşağı bir dik attım. Dolayısıyla bu ne oluyordu? Sinüs alfa. Şurası da kosinüs alfa. Burada lazım değil. Ne yapacağım? Taban 1, yükseklik sinüs. 1 çarpı sinüs alfa bölü 2 diyeceğim. Dolayısıyla cevabım ne olacak? Denizli olmuş olacak. 8. soruya bakalım. Burası alfa ise hemen şuraya tanjant alfa diyebilirim. X eşittir 1 doğrusu. Nereyi istiyor? OA uzunluğunu istiyor. Arkadaşlar bakın şurası da bir birim değil mi? Dolayısıyla ben burada Pisagor yaparsam OA uzunluğu ne olmuş olur? Karekök içerisinde 1 artı tan kare alfa olmuş olur. Bu da zaten sekant kareydi. Dışarı sekant diye çıkar ama öyle istememiş. Direkt 1 artı tan kare olarak istemiş. 8'de Ceyhan 4. testle devam edeceğiz arkadaşlar.